A P kasacağız şimdi bak. A P Varus zaten çok vuruyor. İlk vuruştan güzel para kasabiliriz öyle bir durumda. Ama saldırıya devamı çok kullanıyorduk koridor aşamasında. üç tane vuruyorduk. Hem o patlıyordu hem W'muz tam yük oluyordu. Yani bu Lethality Varus'ta daha güzel de olabilir ama late'de A P Varus'ta çok fena para kastırır. Tek atacağız çünkü. Ulti W Q de öküz gibi vuracağız. Öküz gibi para gelmesi lazım. Yani şu an ya tarih yazacağız ya tarih olacağız. Arda. Artık ben de bilmiyorum ne olacağız.
Hadi bakayım.
Ama Garen'e karşı da oynamak zor. Garen bir de şey simgesi takmış. Tehlikeliyim simgesi. Toxicerman simgesi.
Halledeceğiz abi, sen rahat ol.
Bak ayıp olmasın diye A F K adama vurmayayım diye ben de kuleden bir tane it yedim. Pasif devreye girdiği gibi vurduk. Garen zor bu arada arkadaşlar. League of Legends'da Garen oynayacağım ben ya Arda senin yüzünden. Canım çok çekti yani birden. Harbi Garen oynayasım geldi şu anda. Çok güzel bir karakter oğlum.
Abi ben Garen'i keseceğim.
Iy, ıy. Oğlum W Q'm tutsa kesmişim adamı ya. Bir, bir tık sıçtım arkadaşlar. Ama önemli değil. Garen de tehlikeli yani. Güzel. üç yüke Q attım diye yine dört gold verdi. Oğlum zaten dört veriyordun. Arttırsak mı onu bir ne yapsak yani? dört gold ne lan bro? dört gold için yani kaydı başlatmam.
Bak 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 pozlara bak. Triplere bak.
Biraz fazla versen iyi olur sanki. Riot Games paylaşımsız bencil mi oldu yoksa? Garen de dodge'laması gereken yere dodge'lamıyor biliyor musun? Adam dodge'lamayı unuttu.
O yüzden sen de kaçırıyorsun değil mi?
Evet adam dodge'lamıyor. Düz yürüyen adam. Bir kuruş bir daha geldi. Ama Viego bana gelecek, Arda gelmeyecek. Sonra ben fena kuduracağım gibi hissediyorum şu anda.
Yok abi, ben bu scuttle'ı alacağım. Diğerini de alacağım. Sonra tapa geleceğim.
Evet bak Viego da geldi.
Zor.
Oğlum baba Faker'ın ta kendisi.
Adam tuttu zannetti diye bir şey oldu. Değişik bir klik attı. Ha. İyi ki gelmemişim.
E Garen ölmedi.
Double.
E bu da ölmedi.
Eee.
Neyse arkadaşlar, LoL iki çıkacak diye bir sızıntı gördüm Twitter'da. Ciddi söylüyorum sana bu arada. Her şey aynı kalacakmış.
Abi öyle bir şey olsa hype'ı düşünsene.
Oyun ne bilmiyorum kanka ya. Rekor üstüne rekor.
Bunu kapatacaklar mı?
Ya bilmiyorum, öyle bir şey gördüm. Çince bir sürü şey yazıyordu. Adam LoL iki çıkacak yazdı yani sonra altına.
Yok hayır hayır. Böyle bir şey olsa bunu kapatırlar değil mi?
Evet. Ama ne güzel olmaz mı ya?
Hmm.
Daha iyi işte sunucular, daha iyi o bilmem ne mekanik oyun içi.
Aynen. Aynen.
Var ya, hype'ı düşünemiyorum. Bak bırakan herkes indirir bir bakmaya ne olmuş diye.
Evet. Evet muhtemelen de.
O yüzden LoL iki çıksın.
Abi bir kere client olmamalı ya. Valo gibi olsun anladın mı?
Garen de katılıyormuş sana bak yarı can yedi.
Garen abi çıkmıyor ki kule altı. Adam base'de oynuyor abi.
Evet, top lane'de böyle oynayınca bayağı sıkıcı oluyor.
Ward'un mu? Dalga geçiyor ya. Ward'u var.
Orada olsa milyonlar sana vururdu.
O zaman adam <laughs> enayi mi abi ne?
Adam böyle yani.
Ne yap?
Level birden beri böyle o.
İnanılmaz ya. Ama da para babası Varus.
Al para babasının.
Ha işte.
Deşen oku rakibe sokan Gar- Varus Garen.
Aha. Ultin varsa kesersin bu da gerçi abi. Ha.
Evet. <laughs> Arkadaşlar.
Senin klip vardı ya, yakalandılar arkadaş.
Heh.
Bir de yakın bile değil ulti harbi.
Yani çok kötü bu Varus ultisi gidiyordu. Alt koridorda oynadığımız zamanlar.
Evet.
Bok gibi zamanlar.
<chuckles> Aa,
Ya bir defol git artık ya.
kesecek mi?
Kesecek tabii ki. Ke İşi gücü yok ki bunun.
Evet. Abi bu bunun dostu da muhtemelen. Bakmadım da.
Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde R P'lerinizi, V P'lerinizi veya artık ne oynuyorsanız üst tarafta var zaten. İpin kodlarınızı alabilirsiniz. T R, E U ve N E sunucular için seçenekler var. Fiyatlar da bu şekilde zaten arkadaşlar. Client fiyatlarının altında. Aynı zamanda şuradan da gelip burada Adro'yu bulamayanlar varmış. Biz zero olarak açıyoruz. Burada bakın diğerlerine göre bir tık daha fazla dağıtıyoruz. Buradan da katılıp R P'lerinizi kapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da arkadaşlar canlı destek de var. Bakın birazcık şöyle aşağı kaydırdığınızda geliyor. Buradan her türlü yardım alabilirsiniz.
Adam ama böyle falan oynayacak muhtemelen bütün maçı.
Ona Viego demiş muhtemelen. Kanka demiş bak sen geri geç. Ben geleceğim sana demiş.
Oğlum benim ultilere, Q'lara bak. Bait. Aldım. Ben yetenek tutturamıyorum. Bir şey yap.
Abi.
Polisi falan arayın.
Abi şöyle bak.
Öyle mi?
<chuckles> Öğreteceğim.
Öğreteceğini bir tane de farmı götürdü şakal. Arda şundan alsana bize hayrına.
<chuckles> Abi bu canla girersem
Bir şey olmaz. Viego da sana girer diye düşünüyor olabilirsin.
böcekler bir rakibi katletti olur.
Yok. Yok yok bir şey olmaz.
Abi girmemle ölmem bir oldu. Üstüne adam bana ulti attığı için sana da yetişti.
Oğlum inanılmaz ya. Seninle dalga geçerken ben öldüm.
Bak şu base'e kadar gittiyse bu adam göreceğim.
Gitti gitti gitti. Manyak oğlum o. Manyak. Ben kaydı başlat yani yayını baş... Ha?
Aa gel gel gel.
Bu kadar.
Neyse enti. Bilmiyordum var ya orada olduğunu ya. Bilsem daha iyi oynardım.
Gel bana gel. Bana ölme.
Sen kes bari. Bak. Word word.
Aa ya bir defol git artık.
Niye word? Bana bunları da attı. Yine mi sende?
Oğlum bu hasar ne Arda?
Aslında sen daha güçlüsün. O burst'ı erken attı.
Aa, düz çıkmadı.
Ama aa,
Oyun bak LoL iki çıksın.
bu nasıl bir nasıl bir bala?
Aha.
Vay be. Bu beni keser.
Arda bana getirirsen kesen. Şuradan yürü, şuradan yürü, yukarıdan yürü.
Bir şey öğrendim, bu beni kesemez. <chuckles>
<laughs> Garen'e dikkat et. Akali gelecek sana.
Abi Akali de gelmeyiversin.
Oğlum, Akali geliyor işte, boş vakitlerinde çok seviyor gezmeyi.
Bence sana gelecek bu sefer yine.
Okullar açılınca hoca soruyor boş vakitlerinde ben gezdim şuralara gittim yaz tatilinde. Akali o çocuk işte. Her yere giden.
Evet. Akali'nin kafa basıyor ama he. Bak benim kusura geliyor.
Basıyor basıyor. Oğlum zeki birey bunlar. Pantheon artık defol git ya. Oğlum Garen nasıl bir lobisi var? Nasıl bir yapısı var? <laughs> Adama bak. Pantheon'u bile getirtti bottan ya. Ay arkadaş ya. Abi. E? E?
Pantheon gitti mi acaba ya? O Dangoz gitmemiş olabilir. Garen nerede oynuyor bak.
Tam belli olmaz.
Garen orada oyun oynayamaz. Biri kesin burada hala. Kesin şurada Pantheon. Çalının birinde beni bekliyor hala. Garen'e bak. Buraları görür mü lan Garen? Hiç gördün mü bu adam burada?
<laughs> Hayır.
Ama Pantheon gitmiş. Akali geliyordur o zaman. <laughs> Veya Viego buralardadır.
Evet.
Vallahi Viego burada. Öldüm ben yine.
Yoldayım ama dayanabilecek miyim? Bak.
Abi bu adam niye böyle böcek?
Bu adam var ya hep böyle oynayacak ama neyse ki ben arkadaşımı keseceğim şimdi. Bir de sana dönüştü ya.
Q ikiye basamadın mı sen?
Ultim gelmezse öleceğim.
Oy!
Oy!
Ultisi yok onun. Helal.
No, <laughs> bu ne?
<laughs> Diyorum ya.
Sürekli birileri geliyor.
Topta kermes. <laughs> Of.
Döner dağıtıyorlar.
İnanılmaz ya. Oluyor diye liselerde, o- okulda falan.
Evet.
İkinci dersten sonra kermese gidiyoruz çocuklar. Bizim kulenin altında oynuyorsun. Dingil herif. Dangıl adam. Orası sizin kule mi?
<laughs>
Dangıl şey zaten. Upgraded dingil. Yani daha gelişmiş dingil.
Evet.
Ben bu filmi biliyorum ama Campion Draven'la bir intikam almıştım. Viego tek yiyeceksin mi oyun?
Aha, kamp yiyen Varus saplıyor. Aha öldü o.
Hı.
Kaçışa bak. Ne yapıyor?
<laughs>
Adam çok komik.
Vurur vurur.
Alabiliyor muyum? Hayır.
Oh. Yani bu kuleyi yoracağım arkadaşlar baya. Hatta daha yeni doğdu Garen. Ben bu kuleyi aldım. Bota gitmek lazım şimdi. Bu oyun Viego, Akali benden tek yiyecek, yemek zorunda. Arda gel lan şunu bir daha yatıralım. Bak Pantheon geldi. Çalıya gel.
Aa kankisi geldi.
Öldü öldü. Neyi öldü lan?
E'ni öldü galiba. Arkadan çarptı için mi? <laughs> Adam bak sen.
<laughs> Adam sövüyor geri zekalı.
Belki de garip falan.
Ben, bence Garen'e sövüyor.
Evet.
Arda bak kim geldi.
Abi Q'yu atmıştım da sen onu yedin ki.
Tuttum.
Oyunda Lee mi varmış diyorlar. Oğlum biz nasıl bir yapıyla mücadele <laughs> ediyoruz?
Oğlum on skor katkım var abi.
Korkunç bir oyundayız. Base'e gittim hemen gölge alevi bir çekeyim. Arkadaşlar ben bunu da çek Enzo ya. Çekme Enzo. Yok yok önce Rabadon çek Enzo. Mejai'nin daha oyun yükü yok. Bota gideceğim ben ya. Kaçın kaçın oradan. Kaçın, dağıtırlar sizi. Çık çık, hiç savaşma orada.
Akali çok feda.
Hiç girme girme. Kaç dümdüz. Alev ejderini alalım. Kaç gelmiş? beş yüzde. üç yüz otuz, üç yüz ellide sekiz yüz elli gold gelmiş. İyi para. İyi para gelmiş. yedi kilim var. üç tane de oyun ısmarlamış. Oh!
Hiç beklemiyorlar he.
Oh! Gördün mü Viego'ya ne oldu? Ha?
Nice.
Tüm kitim cooldown'da. Kit dönmeden bu ölmez. Yasuo'yu yollayıp tier ikiyi tek almak lazım.
Sen de mid'e gidiyormuş gibi yap, o da gelsin.
Öyle yapacağım, döneceğim birden. <laughs>
<laughs>
Akali Vayne falan açılacak. Oğlum gitmiyor bu çakal ya. Gel beraber alalım diyor bir de tier ikiye. Hadi Yasuo'yu çağırsana bir de gel <laughs> falan yaz. Ne bileyim oğlum. Vallahi vuruyoruz biz bununla ya. İyi, hiç alamamaktansa bölüşmek de iyidir bazen.
Aha.
Tamam, ben paramı kastım. Hadi görüşürüz. Of, bu arada para babası M F'de akmaz mı letalite?
Akar akar.
Akar. Yakında. Yakında. Garen ne yapıyor? Garen de tier iki yemiş.
Garen'e bak ya. Adam var ya kendini unutturdu maçta.
<laughs> Gizli dokuz oynuyor şerefsiz.
Takılıyor öyle. Evet.
Garen şey ya şu an. Mahallede küçük çocuk top onun. Ayıp olmasın diye gir hadi sen de şuraya koş.
Evet evet.
Koş sen hadi bak sen bizdensin al bakalım falan denilmiş adam gibi yani. Geziyor orada böyle. Kimse ona dokunmuyor.
Vallahi.
O da kimseye dokunmuyor. Ama eğleniyordur yani bence.
Şu an okey, o T iki aldı ya. <laughs> Havaları uç.
Çok mutlu şu an. Bu arada ben tek atmaya başladım. Yani Kampiyen Varus'un İntikamı filmi şu an iyi izleniyor. sekiz nokta yedi almış I M D B'de. <laughs> Çok iyi yani.
Bizim öyle bir kapak vardı çok eskiden ya.
Tabii tabii. İlk yirmi dakika dayak yiyor, sonra Jason Statham olup herkes dövmeye başlıyor. Ama buradan yakalayabilir miyiz birilerine? Bu E basıyor, bu tek yemez.
Evet. Arda altmış gold attı oyun, biliyor musun?
Çok iyi.
Ya şu Dangoz'a gidiyorum ben artık. Oyunu bitirecek oradan hayvan herif. Tryndamere mi oynuyorsun ya? Aha ben ölüyorum.
Bak öyle mi? Aa geldim.
Oğlum çok güçlü bu ya. Hayır, Akali de değişik mesela.
Bir asist aldım da.
Gidip lane'i tutacağına beni tutuyor. Git oyun bitiyor oğlum. Önce oyun tut.
Evet evet. Biraz kill şeyi yapıyor ya ben.
Var var. Akali'de var. Bizim değişik adam buraya geldi. Ya bu tüm farmları alıyor ki.
Evet. Aha win bura.
Tamam bitmesin oyun, gitmeyelim. Gitme gitme.
Bitiremez ya ikisi.
Yani biz gitmezsek bitmez. Ben Blue'yu alayım şuradan. Ejder'e alabiliriz. Ejder iyidir. Base atıp topu pushlayabilirim.
Gideceğim ona.
Bu oyun daha biraz daha uzar. Uzasın arkadaşlar. Tarayıcı var mı? Baksana. Pink Ward da olur. Gel. Pantheon bir sövecek şimdi. Güzel. Onu kırman çok iyi oldu.
Vayne'e kick.
Oğlum ne yapıyor bunlar?
Efsane kazık atar.
Aa. Takım ne güzel objektifleri alıyor bizim yerimize.
Aynen. Helal olsun. Patladı adam.
<laughs> Kamp yiyen Varus'un intikamı. İsim. Akali geldi Arda yine ya. Akali. Gerçekten yazı yazarken falan geliyor ya. Akali'yi bir teklemem lazım benim. Oğlum şu Akali gerçekten.
Teklersin abi de şey almış o pozu bende.
Hayır çakal öyle zamanlarda beni yakalıyor ki iki kere yazı yazarken yakaladı.
Evet evet.
Bir kere ekrana bakmıyorken yakaladı.
Abi o sadece sana fokus atıyor ya.
Evet evet.
Diğerlerini kesemiyorlar çünkü. Bizimkiler üç kişi gezdiği için <laughs> şey
Garen Baba da yattı.
M F niye o kadar hazırlı lan?
Bilmiyorum da bu nereye gidiyor?
Bu salak da ben normal deniyorum.
Akali tek yedi bir. Oha! Oo, Pantheon gitti. Pantheon silindi. Ciddi silindi Pantheon. Pantheon silindi silindi.
Çok iyi.
Çocuk gitti, kayboldu. Oğlum baron mu aldınız? Abi.
Baron almış bunlar. Vallahi abi objektif almasınlar orman main'e. Bunlar kendi <laughs> alıyor o zaman.
Çok alıyorlar hem de öyle olunca. Çık çık, kuleler gitti. Bana dört yüz altın lazım ya.
Adamın karşısında Varus var, ne yapsın yazıyor. Lobide olsa yazar Varus <laughs> ne kay.
Evet, Varus top ne kanka? Allah Allah, bunu mu aldın?
Bir şey çalışınca konuşmuyorlar ya.
Dojlar falan böyle. Evet evet. Güzel. Gitme. Akali tutamaz ki.
Şimdi de ben ejder alacağım.
Akali tutamaz ki.
Tutamayacak. Cici. Aa, minyon geldi. Ne yapıyorsun lan?
Hadi lan. Leon'u bitirecek.
Leona bitirecek ya.
dokuz yüz seksen beş A P. Siz onu bir bin yapıverin. Yaptık mı bin?
Bin bin.
Hadi bin bin bin. bin A P. <laughs>